Yarın için bir yazı ödevi vereceğim size. Bundan 10 yıl sonraki halinizi hayalinizde canlandırarak ondan bahsetmenizi istiyorum.
Anne 10 yıl sonra kendimi nerede görmek istediğimi bilmiyorum. Hayal edemiyorum. Hangi mesleği yapmak istediğimden emin değilim.
Ben senin 10 yıl sonra hangi mesleği yapacağını bilmiyorum. Ama nasıl bir insan olacağını gayet iyi biliyorum. Bundan bahsedebilirsin. Seninle aynı düşünen arkadaşlarının hislerini paylaşmış olursun hem.
Evet, bu çok mantıklı. Bunu yapabilirim.
Değil mi?
Evet, teşekkür ederim anne.
Bir ödev var da kendimizi 10 yıl sonra nerede gördüğümüzü yazacağız.
Benim oğlum hep veteriner olmak istiyordu.
Oğlum veterinerliği okuması çok zor.
Ne biliyorsun okumayacağımı? Belki çok başarılı olacağım.
Sen önce bir liseyi bitir. Daha fazla bir beklentim yok benim senden.
Hangi mesleği seçtiğini, ne iş yaptığını bilmiyorum ama her ne yapıyorsan elinden gelenin en iyisini yapmak için çabalıyorsun. Ben sana her zaman güveniyorum.
Aslıcığım tebrik ediyorum seni. Çok güzeldi. Cancığım hadi gel senin ödevini de dinleyelim.
Umarım 10 yıl sonra hala annenle baban senin hiçbir işe yaramayacağını